Ayaz, beğendin mi burayı?
Hayır.
Hı?
Sana küstüm.
Bana neden küstün?
Abi kırığı götürmedim.
Ama ablanın çıkmasına çok var. O yüzden bekliyoruz burada.
Olsun. Öyle de bunu.
Çocuklar, Ayaz Aslan bana küsmüş. Nedenini biliyor musunuz? Ablasının çıkış saatini daha çok var. Parka gelmek istedi. Getirdim ama yok. Küsmüş bana.
Ah anne bak çıkıyor.
Barışırsak seninle konuşurum.
Hı?
Barıştık mı?
Hı hı.
Hı? Öpücük at bir tane bana bakayım. Baksanıza ablasını beklediğimiz yer çok güzel.
Çıkıyor. Anne bak bu yerine takıldı. Bak taktı bunu takip etti. Bu okulda bak şöyle bak. Bak bir falan. Bak bir, dört, altı,
İyi mi böyle Ayaz Aslan?
yedi. Böyle. Bak şöyle bak.
Biraz da gel kaydıraklardan kayalım. Bak şu yeşil kaydırak mesela çok büyük. Gel bir deneyelim orayı. Ayaz Aslan, yeşil kaydıraktan bakalım nasıl kayacaksın?
Düşecek mi?
Düşmeyeceğim bence. Dur bekle, geliyor. Önce otobüsünü kaydırdı. Şuna bakın ya, mavi otobüsüyle. Geliyor Ayaz Aslan, geliyor, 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 geldi. Güzel oğlum benim.
Bir daha bir daha ben sevdim bunu.
Hadi. Bu defa pembe kaydıraktan otobüsünü kaydır. Hadi gel.
Bir de buna. Şu şu yeşilden.
Ha, buna mı bineceksin? Tamam. Ben de karşına geleyim sen.
Şu şu.
Geliyor. Ayaz geliyor.
Şu şu.
Güzel tut ama, tamam mı? Biliyor musunuz arkadaşlar, Ayaz Aslan bir kere bundan düşmüştü.
Bu kaydıraktan da kayayım.
Hangi kaydıraktan kayacaksın? Hadi gel. Hadi gel kayalım. Önce otobüsümüzü kaydıralım bence.
Ben yeşil kaydırağı çok sevdim. Arabada kediymiş.
Önce otobüsü at bakalım Ayaz Aslan.
O zaman buradan kayalım.
Hayır, buradan kaysın. Yine yeşilden kaydırdı. Beni kandırdı Ayaz Aslan şu an.
Hadi. Bu maviden sallanıyor. Çünkü maviden kaldı.
Anneciğim, otobüsler hiç tahterevalliye biner mi?
Ya.
Biner. Aa, otobüsle Ayaz Aslan tahterevalli'de. Bu ne ya Ayaz? Gel düşüyor böyle. Olmaz ki. Salıncakta mı sallansın otobüs?
Hı hı.
Tamam, otobüs sen burada dur, tamam mı? Salıncakta sallan.
Sallanıyor.
Otobüs salıncakta sallanıyor.
Otobüs bununla sallan. Otobüs İki.
Ayaz nasıl bindireyim seni böyle?
Anne bak, kedi gördün mü bu?
Bekle. Son da mavi kaydıraktan kayalım. Otobüsün de mavi, mavi kaydıraktan kaysın. Sen de yan yana kayın hadi annem. Evet hadi koş. Koş koş koş.
Otobüs burada kay.
Hadi. Otobüs geldi.
Ben geliyorum.
Ayaz da kaydı. Bay bay yap arkadaşlarına. Bay.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.